Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda Asus marka ASUS VivoPC küçük bir bilgisayarımız var. Asus bilgisayarımızın arka paneline baktığımız zaman butonumuz on dokuz volt D C hattımızın giriş noktası, H D M I bağlantısı, U S B bağlantısı, Ethernet ses girişlerimiz, V G A girişleri hepsi bu noktada arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz mini P C'nin üst kapağı kızaklıdır. Buradaki kapağı bu noktadan açabilmek için şu arka noktada kilit kısmı bulunuyor. Buradaki kilit kısmını yukarıya kaldırırsanız kilitlenir. Aşağı indirdiğiniz zaman üstteki kızaklı olan kısmı açabilirsiniz arkadaşlar. Örnekte olduğu gibi bakın böyle açabiliyorsunuz. Kullanmış olduğunuz cihazları açmadan önce nasıl açıldıklarını incelemeniz, kılavuza bakmanız gerekiyor. Eğer böyle bir kılavuzunuz yoksa internet üzerinden araştırabilirsiniz. Arızalı olan buradaki P C'mizin şu noktalarda görüyorsunuz. Açabilmek için tornavida izleri var. Bu noktayı açabilmek için yukarıya kaldırmışlar. Arka kısmında bulunan buradaki güvenlik noktasını açarak kızaklı bir şekilde bunu açabiliyorsunuz arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz cihazlara zarar vermemek için bu tarz ufak da olsa ayrıntıları bilmekte fayda var. Gördüğünüz gibi epey para vermiş olduğumuz bu cihazları bu şekilde zarar verebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki cihazımızın arızası on dokuz volt adaptörünü taktıktan sonra arka tarafında bulunan power düğmesine basıyoruz. Ön taraftaki power ışığımız yanıyor. İçerisinde anakartta bulunan fanımız çalışmaya başlıyor. Ekran görüntümüz gelmiyor arkadaşlar. Bunun sebebi nedir? Bunu sizlerle beraber bakmak istiyorum. Yine bu noktada görmüş olduğunuz hard disk de kızaklıdır. Buradaki hard diski de hemen arka tarafa doğru itiyorsunuz. Ve bunu da bu noktadan çıkartmanız gayet kolay. Buradaki deliklerin hemen altında fanımız, yani bu yüzeyin altında anakartımız. Buradaki noktanın altında da RAM'imiz var arkadaşlar. Hemen burayı tornavida yardımıyla açalım. İçerisine baktığımız zaman anakart üzerinde iki adet RAM slotu bulunuyor. Üzerinde iki gigabaytlık D D R üç bin altı yüz megahertzlik bir RAM var arkadaşlar. Yanına bir RAM daha takarak buradaki bilgisayarımızın hızını artırabilirsiniz. Bununla ilgili yapılan noktalardan biri de buradan çıkartmış olduğumuz eski nesil hard disklerin yerine bildiğiniz gibi artık S S D'ler var. S S D'leri takarak buradaki P C'mizin hızını artırabiliriz. S S D hard disk ve ek bir RAM ile beraber buradaki donanımın gücünü artırabiliriz. Öncelikle bu noktadan görmüş olduğunuz noktalarda vidalarımız var. Tüm vidaları söktükten sonra alt taraftaki anakarta ulaşabiliriz. Üst kapaktaki vidalarımızı söktük. Yine ufak bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Buradaki üstteki kapağı çıkarabilmek için acele etmeyin. Çünkü bu kapağın üzerinde butonlarımız ve diğer kablolarımız, hard disk için data kablolarımız geliyor. Bunları şuralarda gördüğünüz gibi ben data kablosunu çıkarttım ve buradaki hard diske güç kablosu da gidiyor. Bunun da sökümünü yapmanız gerekiyor. Hemen onun da sökümünü yapalım. Mini P C'mizin üst kapağını çıkarttık. Hemen anakartımızın alt yüzeyinde gördüğünüz gibi bir adet güç kablomuz ve data kablomuz var. Bunları da dikkatlice çıkarttım. Bunlar buradaki hard diske geliyor. Şu noktada da bizim buton için giden bir adet kablomuz var. Bunu çıkartmayacağım arkadaşlar. Bu noktada anakartımıza ulaştık. İlk önce yapmamız gerekli olan şudur. Bunun üzerindeki görmüş olduğunuz MOSFET'lerimiz ve gerekli olan voltaj noktalarımızdaki voltajları ölçmemiz gerekiyor. Girişinden başlayarak on dokuz volt hattından gelen buradaki bizim işlemcimiz ve gerekli olan tüm voltajlarımız mevcut mu değil mi, bunların kontrolünü yapmamız gerekiyor. Ve daha sonra da şu noktada görmüş olduğumuz bizim çıkarıp takılabilen bu noktada E P R O M'umuz var arkadaşlar. Bu noktadan buradaki bizim E P R O M'umuzun güncellenmesi de gerekebilir. Öncelikle voltajlarımızı kontrol edelim. Eğer voltajlarımızda eksiklik yoksa buradaki E P R O M'umuzu güncelleriz. Muhtemelen buradaki P C'lerde zamanla buradaki ekran görüntüsünün gelmemesi, power ışığımız yanıyor, start alıyor ama ekran görüntümüzün gelmemesi genellikle anakartlarda buradaki bizim E P R O M'larımızdaki, e, programın çökmesiyle oluyor. Öncelikle voltaj ölçümlerimizi yapalım. Görmüş olduğunuz on dokuz voltluk adaptörümüzün enerjisini verdim. Yeşil ledimiz yandı. Cihazımızın on dokuz voltunu takıyoruz. Cihazımızı açalım. Cihazımızı açtık. Fanımız çalışmaya başladı. Cihazımız start alıyor. Ekran görüntümüz yok. Şu noktadan şasi alıyorum arkadaşlar. Şurada bizim giriş MOSFET'lerimiz var. Burada ölçü aletimi D C voltaj kademesini aldım. İlk MOSFET'imize bakıyorum. bir nokta bir voltumuz. bir nokta bir voltumuz. Hemen giriş bobinimiz var. Şu noktadan bobinimizi ölçelim. Evet, bir nokta bir voltumuz bobinde var arkadaşlar. Bu noktada herhangi bir sıkıntı yok. Şu noktada iki adet bobinimiz var. beş voltumuz.
üç nokta üç voltumuz. Laptop benzeri anakartlarda ve buradaki mini P C anakartlarda her zaman üç nokta üç volt ve de beş voltunuzun stabil olarak olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim için güzel bir haber. üç nokta üç volt ve beş voltumuz varsa anakartımızın, e, giriş kısmından bu noktasına kadar olan tüm noktaların çalıştığını gösteriyor. Şu noktalarda iki adet bobinimiz var. bir nokta otuz beş volt, yedi buçuk volt. Bakıyorum. Hard diskimize giden beş voltumuz mevcut soketimizde. Üzerine baktığım zaman bobinlerde istenilen voltajlarımızı gördük. Tahmin ettiğim gibi buradaki EPROM'un yazılımıyla alakalı. Çünkü bu tarz arızalarla çok sık karşılaşıyorum arkadaşlar. Daha önceden de kanalımda buna benzer ekran görüntüsü olmayan kasa benzeri çok fazla arıza tespiti yaptım. Öncelikle entegremizin sekizinci ayağında üç nokta üç volt olması gerekiyor. Evet, üç nokta üç voltumuz var. Birinci ayağında üç nokta üç voltumuz var arkadaşlar. Buraya entegremize sağlıklı olarak voltajlarımız geliyor. İstenilen voltajlarımız var. Pilimizde iki nokta seksen beş voltumuz var. Bu biraz düşük, pilimizi değiştirebiliriz arkadaşlar. Fanımızın bakımını yapabiliriz ama fanla ilgili şu an için sıkıntı yok. Gayet güzel dönüyor ve sessiz dönüyor arkadaşlar. Şu an için söylediğim gibi hızlıca voltaj ölçümlerini yaptık. P C'miz start alıyor. Fanımız dönüyor. üç nokta üç voltumuz, beş voltumuz, bir nokta üç voltumuz. İstenilen tüm voltajlarımız var. Anakartımızın sağlıklı çalıştığını anlayabiliyorum. Buradaki hard diskimize beş voltumuz gidiyor. Entegremize üç nokta üç voltumuz geliyor. Bu noktadan sonra yapmamız gerekli olan pilimizi sıfırlamak ve buradaki EPROM'umuzu da yeniden güncellemek gerekiyor. Asus'un resmi olan sitesine girdikten sonra buradaki bizim, e, Vivo P C'mizin gerekli olan, e, BIOS güncellemesini indirip BIOS yazılımını indirip bunun üzerine tekrar güncellememiz gerekiyor. Bakalım P C'miz açacak mı arkadaşlar? Butona bastık. Fanımız istenildiği şekilde kapandı. Açılmasıyla ve kapanmasıyla ilgili sıkıntı yok. H D M I olarak ekrana bağlantı yaptığımız zaman monitör görüntüsünde sinyal yok arkadaşlar. EPROM'umuzu güncellemesini yapabiliriz. L G monitörümü şu an için bağlantısını yaptım. Buradan H D M I bağlantısını yaptım. Elimde bulunan H D M I V G A dönüştürücüyle beraber monitörümüzün bağlantısını yaptık. Monitörümüzde şu an için turuncu düğmemiz yanıyor. on dokuz volt hattımız bağlı. Adaptörümüz çalışıyor. V G A bağlantımız da mevcut arkadaşlar. Turuncu ledimiz şu an için yanıyor.
Tüm bağlantılarımız da mevcut zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, söylediğim gibi fanımız çalışıyor. Tüm voltajlarımız mevcut. Ama ekran görüntümüz yok. L E D'imiz turuncu yanıyor arkadaşlar. Bu noktadan sonra entegremizin güncellemesini yapabiliriz. Öncelikle Asus'un resmi sitesine girip buradan anakartımızın güncel BIOS yazılımını bulup entegremize yüklememiz gerekiyor. Entegremizin programlama işlemini yaptık. Bu noktada dikkat etmeniz gerekli olan entegreyi çıkarırken yönüne çok dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki çentikli olan noktaya dikkat edin. Ters taktığınız zaman anakartınız zarar görebilir. Buradaki pilin de voltajı iki nokta yediye kadar düşmüş. Bunu çıkarttım arkadaşlar. Olmadan da çalışır, sıkıntı yok. Ama bunun yenisiyle değişmesi gerekiyor. Evet, turuncu standby ışığımız yanıyor. Tüm bağlantılarımız tekrar mevcut. Yine start düğmemize basalım. Evet, bakın görüntümüz geldi arkadaşlar. Turuncu olan ledimiz maviye döndü. Gördüğünüz gibi burada üzerinde D D R üç bin altı yüz megahertz hızında iki gigabaytlık RAM'imiz var. Şu an üzerinde hard diskimiz olmadığı için ve klavyemiz takılı olmadığı için buradan setup işlemini yapmamızı söylüyor. Evet, ekran görüntümüz geldi. Bağlantılarımızı değiştirmedim zaten, aynı şekilde duruyor. Sadece buradaki flash entegresinin güncellemesini yaptık. C H üç yüz kırk bir A dediğim programlama entegresiyle yapıyorum arkadaşlar. Bilgisayara bağlayıp resmi olan güncel BIOS'unu bulup bu noktadan yaptıktan sonra muhtemelen tüm, e, laptop, kasa benzeri bilgisayarlarda bilgisayarınız normal çalışıyor, voltajlarınız yerinde ise söylediğim gibi buradaki BIOS entegrelerinde zamanla yazılımla ilgili buradaki voltaj dalgalanmaları olabilir, herhangi bir sebepten dolayı virüs olabilir. Buradaki güncel olan BIOS programı çöküyor ve ekran görüntüsü gelmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an için ekran görüntümüz geldi. Ekran yazısı ile ilgili soru soranlar olabilir arkadaşlar. Monitörümüzün, e, line bar dediğimiz yeşil bir arızası var. Bu nedenle Asus'un bir kısmı mavi olarak çıkıyor. Buna takılmayın. Bu monitörle alakalı bir sıkıntı. Cihazla alakalı değil.